Şefo dün gece mahalleden birini kaldırdı. Kaldıramamış. Polat diye bir adam çıktı ortaya.
Polat.
Sipariş etmiş. Bu ne acele? Ulan yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Açılış iznini daha dün aldı. Hiç mi uyumadı bu herif? Hiç mi tuvalete gidip...
Makineleri tas tamam depomda isterim. Anlaştık bu sefer.
Anlaştık Çakır.
Adını bağışlar mısın?
Polat Alemdar.
Abi! Enişte ne işin var senin burada?
Ah be!
O 3-5 kişi benim bütün geçmişim.
Senin geçmişin filan yok. Bunu o kalın kafana iyice sok.